Tamam.
Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler arkadaşlar. Sındırgı Yüreğil köyünden yine selamlar arkadaşlar. Neredeyiz arkadaşlar? Şerif abinin tarlasındayız. Nasip olursa buraya sondaj yapacağız arkadaşlar. Şerif abinin arazisi var ama su yok. Şimdi dut ağacı, bakır tellen, tesbihlen sular baktık. Bunları gösterdik sizlere. Şimdi daha önce çapalarını da gösterdim ama bugün yine bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şerif abi yaklaştır. Şimdi bak çapayı görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer çapa dönerse, sağ sol yaparsa suyu bulur. Bakın şöyle dönüyorum. Şöyle gidiyorum. Eğer su varsa burada dönecektir. Su yoksa dönmeyecektir. Bakın. Ben hiçbir yerden müdahale etmiyorum bak. Suyun gücü. Eğer su varsa burada sallanacaktır. Bakın sallanıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Ben müdahale etmiyorum hiç. Bu arada tabii elime batıyor. Onun için şöyle tutalım arkadaşlar. Şu şekilde tutalım. Bakın. İşte. Eğer bakın sallanıyor. Bu da suyun gücü. Bak. Yani hayırlısından burada da suyu alacağız. Şöyle yapalım yine. Bakalım. Gidiyoruz. Hop. Görüyor musunuz? Suyu buldu yine bak. Bu tarafta su damarı var diyor. Gidiyorum. Bir tane de burada var diyor. Geçiyorum. Şu karşı taraftan gelen arkadaşlar. Bu taraftan gelen. Şimdi metre vereceğim size. Bakalım ne olacak? Kaçta dönecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Görüyor musunuz? 7 metrede giriş. Şuraya bakalım. Burada kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı şekilde 7. Döndü bak. Yani fark etmiyor. Dut ağacından, bakır telden, ne bileyim ne tutarsam Allah'a şükürler olsun. Şimdi bir de dut ağacından bakalım. Aynı şekilde bakın tutuyorum. Hop. Bak. Görüyor musunuz? Buraya çıkıyorum. Sen kalkıp da sondajı buraya vurmazsan, kalkar da buraya vurarsan ancak sızıntı alırsın. Suyu bulamazsın yani. Burada damar, şu önümüzde damar var. Aha bak. İşte.
Burada önümüzde damar var. Bakalım kaç metrede, doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde 7 metre. 6, 7 metre. Yani 6-7 metredeki, şimdi burası sulak bir bölge olabilir. Baş parmağı gibi, serçe parmağı gibi sular çıkabilir. Buna garanti verebiliyorum. Ama biz buraya yaklaşık 150 metre ineceğiz arkadaşlar. Daha büyük su almamız için. Daha büyük yani kol gibi, bacak gibi. Bir tane de burada var. Bakın arkadaşlar. Yaklaştır abi. Şu sesi duysunlar. Duysunlar sesi. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar bak. Kütür kütür. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde 6-7 metre. Şimdi kaç metre damar var? Onu da göstereyim sizlere. Buradan başlıyor. Bakın. 1, 2. Bakın. Oho. Yaklaşık 5 metre genişliğinde damar var.
Gördün mü bak?
Ya. Bir de buraya bakalım. Aynı şekilde 4-5 metre genişliğinde damar var. Şimdi.
Adam akıllı selam aleyküm.
Aleyküm selam dayım.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karakoyun musun? Akkoyun musun?
Karakoyun.
Karakoyun.
Gel dayı tut.
<laughs> He?
Tut.
Beni tutmadı.
Sen böyle tut bakalım, ben mi döndürüyorum bunu?
Ya beni tutma, ben biliyorum döndürmedin, döndürmedin, döndürmedin.
Sen gel bir tut ya.
Ya biz kaç kere tuttuk bunları öyle ya.
Tut.
Tamam.
Bak.
Heh. Allah Allah. Ay!
<laughs> Gördün mü?
Yani Abi kaç metrede bu?
Dönüyor bak kendi.
50-60 metrelerde çıkar bu.
150 metre ineceğiz dayı. Burası yüksek.
Yapma ya.
Aynen. 150 metre ineceğiz.
Bu kadar değil bu ama.
Sen, olan bu.
Bana göre Benim kafaya göre öyle.
Şerif abi olan mı?
Ha? Yok Ya benim komşum bu ya.
Senin olan mı? Komşu mu?
Ha, ta eski komşularımdan.
Evet. İşaret bu. Sondajı buraya vuracağız. Şimdi çapayı gösterdik arkadaşlar. Bir de dut ağacını gösterdik. Vallahi yanlış anlamayın. İster su baktırın, ister Baktırmayın.
Dut ağacı.
Hiç önemli değil. Suyun gücü.
Abi, Abi ayak çubuklar ben de tutay ayakın çok dönmez bende herhalde.
Bak. Bu da suyun gücü değil. İşte.
Demek
Buraya dönelim. Buradaki nasıl? Burası daha güzel. İşte. Aynı şekilde bir de böyle deneyelim. Buradan giriş var mı? Oo, güzel. Burada da var giriş. Evet, Şerif abi. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, Yüreğir, Sındırgı Yüreğir köyünden selamlar. Hepinizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz ya. Toplantı bura diyorsun.